Bu panayır olduktan sonra o kadar herkes memnun kaldı, o kadar herkes köyümüzü sevmiş, köyümüzü tanımış. Biz de çok mutlu olduk. Bu yıl tekrarı olunca daha mutluyuz şimdi. Bu yıl daha çok geliştirdik kendimizi.
Panayır sayesinde hem gelenlerle tanışmış olduk. Çeşitli ürünler yaptık, çorbadır, şeydir. Onlar da bizden bilgi aldılar. Hem biz cebimiz kazandı hem onlar güzel ürünler şey yaptılar, götürdüler evlerine.
Kadın üreticilerimiz aslında belirleyici. Onların istekleri yıllardır ki 70 yıldır falan bu bölgede kabak ekilir ve ata tohumuyla yapılır bu. Kadın üreticilerimiz sayesinde bugün hem festivalimizin tekrarını yapıyoruz hem Kızıliner bölgesiyle alakalı böyle bir kazanımımız var.
Balkabağı uzun zamandan beri ata tohumuyla köyümüzde, mahallemizde yetiştirilmektedir. İkincisini düzenlediğimiz panayır sayesinde de pazara daha kolay ulaşma imkanı bulduk.
Aşkı seven bilir, derdi çeken bilir. Kızıliner kabağın tadını pişirip de yiyen bilir. Porsuk çayının suyundan, Kızılner'in toprağından, insan bir hoş olur yiyince Kızıliner kabağından.